Nereye gidiyoruz Öykü? Öykücüğüm nereye gidiyoruz? Ay Öykü tutar mısın elimi? Ben birazcık korkuyorum biliyorsun.
Tamam.
Aa, burada Öykü bizi çok güzel spor aletlerinin olduğu yerlere getirdi. Öykü bugün bizi çok güzel yerlere getirdin yine. Öykü bana döner misin?
Takip edin beni bir. Beni spor yapmamı izleyin.
Öykü bugün bize nasıl spor yapıldığını gösterecek. Bu alet nasıl kullanılıyor böyle. Öykü aleti kıracak şimdi. <laughs> Öykü bakalım diğerlerine.
Bu da
Bu böyle yuvarlak bir şey. Evet, burada da böyle güzel şeyler var. Burada da böyle var. Bu da böyle. Öykü bakalım ne yapacak burada. Öykü burası biraz sıcak galiba değil mi?
sıcak.
Hı. Evet, Öykü bir de burada şey yapıyor. Hadi gidelim Öykü, çiçeklere bakalım biraz daha.
Hayır.
Neden?
Ben çünkü ikincileri de yapacağım.
He?
İkincileri de yapacağım.
Aa, ben burada çok güzel bir şey gördüm ve onu görmeye gidiyorum. Öykü gelmemesi gerekiyor.
Bağıralım.
Ne var?
Burada yapıyorum.
Aa, burada çok güzel çiçekler, böcekler var. Bakar mısınız? Hmm, çok güzelmiş buralar. Aa, şu çiçeğin güzelliğine bak. Ay Öykü geliyor. Öykü arkandan biri geliyor. Öykü kaç. <laughs> Öyküyü kandırdım. Evet.
Oraya gidelim şimdi.
Ha, orası birazcık tehlikeli olmaz.
Hiç olmaz.
Hayır Öykücüğüm gidemedim. Burası bizim evin oradaki park. Öykü burada çok mutlu. Ve kim geliyor buraya? Alkışlarla Belinay geliyor. Belinay hoş geldin prensesim. Dön bakalım. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız? Benim dünyalar güzeli yeğenim. Ne oldu? Neden mutsuzsun? Bana söylemek ister misin?
Aklıma kötü yorumlar geldi.
Ne?
Aklıma kötü yorumlar geldi.
O yorumlarım var ya. Benim dünyalar güzeli kızım. Belinay bugün mavi giymiş ama ona çok yakışmış. Ya şu güzel kıza kötü yorumlar yapan var ya. <laughs>